Ünal Baba.
Efendim?
Baba masaja mı gitsek ya haftaya?
Vallahi bilmiyorum ya. Hani masaj parası kazanıyoruz mu da?
Ha, <laughs> kazansan gideceksin yani.
Sen abi kırıyorsun, kırıyorsun sen tabii parayı.
Ha.
Benim rüyaların saçmalık seviyesi.
Baba gidilir ya abi, iki yüz T L verilir.
Ha, ne, benim masrafı sen çekersen gidelim.
Tamam şey, e, Akbaba bedava yapıyormuş. Aynur var ya, Aynur.
Aynur gelelim canım.
Nereye gideceğiz Ünal'cığım?
Canım senin masaj yapacaksın ya ikimiz canlına ikimiz.
Yo yo bana yapmıyor abi, ben, ben istemiyorum.
Bana yap o zaman masaj. Tamam mı canım?
Arkadaşlar belki yapın da yapın yani. Gelin yapın, ben yaptırıyorum Ünal.
Ünal lan Akbaba konuşma, Ünal abiye şey yap. Masaj yap.
Masaj yapacaksın, kapat çeneni.
Ama önce ben, tamam mı?
Uzatma.
Sonra sen.
Uzatma, aydın havası olsun.
Ünal çenem bassın, çenem bir dinle.
Arkadaşlar hadi ne bakarsınız ya?
Önce ben
Bu bir emir.
Hadi kardeşler.
önce ben yapacağım, sonra sen yapacaksın.
Benim bu krallar nerede lan?
Beyler son bir dakika geldi.
Arkadaşlar yedi bin kişi oldu kadınlar.
Yapmadın.
U S B yazıyorlar.
Beddua okudum.
U S B yazıyorlar.
Gözümü değdirdim.
U S B yazıyorlar, doğru mu?
Ay ne biçim konuşuyor bu?
Bir, doğru söyle, U S B mi?
Hayır saçmalama.
Bilede sopası mı?
Ya sus.
Doğru söyle, pisi var mı?
Ya sus.
Kızmayacağım. Olabilir oğlum, olabilir.
Ya ne biçim konuşuyorsun? Utanma.
Olabilir diyorum. Ne var? Arka bagaj mı?
Ha.
Uzun yol mu diyorum bak, yazıyorlar buraya diyorum sana.
Bamya mı?
İşte kablolu değilsen. Hala bamya mı? Hala. Yeni tip iPhone şarj olabilir. Evet. Güzel yazdın aşağıya. Teşekkür ederim. Yeni tip iPhone şarj olabilir. Doğru diyorsunuz. Siz nerede yaşıyorsunuz Serap Hanım?
Sana, sana bütün gözümü değdiririm, hiçbir puan alamazsın bugün.
Lensli halini mi, lenssiz halini mi?
Lensli halimi.
Sizin burcunuz ne?
Aslan. Senin burcun ne? Tipe bak ya, <laughs> nasıl yüzünü şey yapıyor.
Aslan avcısıyım ben de. Berna Hanım teşekkür ederim. Sağ olun. Konya'da mısınız?
Evet. Nasıl bildin?
Konya merkez mi?
Evet. Nasıl bildin?
Eski Fakbadim Konya'da da selam olsun buradan. Selamlarımı gönderiyorum. Görüşmüyoruz artık. Eski Fakbadim küstük. Konya'ya yerleşince görüşemedik bir daha. Buradan çok selam olsun. Böyle şeyler yazmayın. Yaşınız kaç?
yirmi iki.
Boyunuz?
bir altmış üç.
Ne gülüyorsun kızım sen, sapık mısın lan? Ruh hastası mısın lan sen kendi kendine?
Hayır çok çirkinsin o yüzden.
Ruh hastası. He?
<laughs> Çok çirkinsin.
Ram sen çok mu güzelsin Ram? He? Çok mu güzelsin? Tipini kızı. He? Gözündeki lensiz suratına bir su çal da. Suratına bir su çal da. Kupa bardağı benziyorsun.
Onur!
Kupa bardağı benziyorsun. Yaprak. Filtreyi aç da göreyim.
Ya sus!
Sen kendine güzel mi diyorsun? Ben senden daha karıyım lan. Ben bir kadın olarak şu an yan yana konsak senden daha kadınım lan. Daha güzelim lan.
Yok ben gitmeyeyim ya, o gelsin ya. O gelsin. O gelirse Onur abi beni çok darlar. Gelmeye çalışır. Ben mi gitsem? on dört Mayıs'ta konser var mı? Yok. Ee, bu kızı kaptırmamamız lazım. Dur. Ee, e, yirmi
Ja, bitte. Oh mein Gott.
yirmi Mayıs'ta o yok. yirmi, yirmi iki ile yirmi dört konser vardı. Ee, işin bitince gel.
Komm zurück, wenn du fertig bist.
Okay.
Wait, wait. Ähm,
Direkt İstanbul'a mı?
Yes.
direkt.
Direkt.
Direkt, direkt.
Yes. Okay. Okay.
Ey Leute, ich bin voll überfordert. One minute, one minute, one minute. Chat. Chat, was sagt ihr?
Get the chat. What chat?
Chat, äh, my Chat. Chat say evet.
Okay.
Math, this is no joke.
No joke. No joke.
Math, chat, chat say joke.
No joke. You look at me, look at me.
Okay, okay.
Yeah, you my look at me. Okay. Benim dudaklarıma bak. No joke. Come to Istanbul.
Ah, no joke.
on beş.
Ve ne kadar kalmalıyım?
Oh.
Nein, das ist, oh mein Gott, das ist ein, kein Joke, also.
Yani bir gün gezsek, ikinci gün ee, çalışsak, çalışsak dediğim klip, <laughs> klip çeksek, üçüncü gün yallah desek ayıp olur, bize yakışmaz. Üç gün. Üç gün. Ee,
Drei Tage.
üç, üç deyip iki göstermem. Üç. Üç. One, two, three. Three. Three today.
One minute.
Allah'ın hakkı üçtür. <laughs> Kesin cevabın ne? Geleceksin deme.
Was ist Ihre endgültige Antwort?
Yes, no?
Yes.
Okay. See you later. Good night, baby.
İyi geceler. Bye.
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 Bana mı diyorsun abi sen?
Sen evet sevgilim, bu güzelim kızı günlerce harcadın, laf ettin, sustum, hiçbir şey söylemedim. Ama sonda ne olacak?
Ne olacak abi?
Benim Benim
Ya sen benim arkamda mı konuştun?
Hayır
Ne yapacağız Serdar abi?
Serdar abi. İkinci şişeye mi geçtin abi?
Evet moruk, çok içirdin beni.
Serdar abi üçte ikide değil. Can.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ben sarhoş değilken de aynı şeyi düşünüyordum.
Ev mi yanıyor lan? Abi bir dakika, yanık kokuyor.
Dudak kaşıma yapıyor. Ne?
Yeni öğreniyorum yüz on sekiz kaldım. Heyecandan bakamamıştım sıralamaya. Bir miyim yani ben şu an ne?
Yalan söyleme lan, yalan söyleme. Yalan söyleme.
Ya Onur içimde kaldı. Bir, bir tabelasını ben al, tabela mı çerçeve mi bak onu bile bilmiyorum. İçimde kaldı. Ben alayım bugün ya.
Öyle bir şey yok. Bugün yirmi üç Nisan değil. Geç kaldım. Bir hafta önce olsaydı verirdim. Yapacak bir şey yok kızım. Madem abinim. Efecan'ı mı yendin sen?
Evet.
Benim kardeşim de
Çok teşekkür ederim. Sen daha ne yapacaksın? Çok teşekkür Evet.
Efecan'ı yendin ha? Arkadaşlar Efecan'ın
Dostluk kazandı diyelim mi?
Efecan'ın intikamını alalım. Efecan'ın intikamını alalım. Efecan bir oturuşta bundan dört tane yer yemin ederim. Efecan'ın intikamını alalım. Efecan bizim kardeşimiz.
Görüntülemeye bakacağım ona göre dur.
Ramazan yayınları evet arkadaşlar. Ramazan'da böyle sahur yayınları
Öyle istediğiniz gibi istediğiniz kişinin fotoğrafını alıp böyle karı gibi hareketler yapamazsınız oğlum, akıllı olun.
Bak yukarıdan bana yazıyor bir kere daha
ben, Ben küfür etmeye bir başlarsam aile maile her şeyi katarım, çok canlı sıkılır ha.
Bu arada benim Yedek, benim yedek hesabım nasıl gözükmüyor profilimde chat ya?
Sen de dahil.
Emre Doğruk bir şeyler yazıyor, live yazıyor, bir şeyler yazıyor.
tamam. Mustafa, Mustafa bana bak. Oradan bana bir daha sallama oğlum, işine gücüne bak, tamam?
Ne sallaması? Ben sana bir şey
Bana sallama oradan, bana laf atma kardeşim. Seninle muhatap değilim.
Ya abime yetişemedim benim.
Kes sesini ya. Benimle muhatap olma kardeşim.
Ben seninle muhatap
Tamam seninle muhatap değilim. Bana laf atma oradan. İşine gücüne bak.
Sana laf mı attım ben abi?
Sus. Komik olmaya çalışma. Sus. Ay, adama özeniyorsun. Kopyası olmaya çalışıyorsun. Zırvalama oradan.
Abi.
Durun beyler bir dakika.
Bana laf atma kardeşim.
Abi iki gündür tribe giriyorsun be. Tribe girme
Tribe değil değil. Özeniyorsun zaten. Aynısı olmaya çalışıyorsun da değilsin. Bir tane var zaten yeter.
Bir şey diyeceğim dayı. bir nokta dört milyon tweet görüntüleme almış şu an.
Kaldırıyor musun kaldırmıyor musun? Sana son bir kez soruyorum.
Ya sen ciddi misin? Ciddi mi söylüyorsun?
Çok ciddiyim. Çok ciddi söylüyorum. Bak seni her yerden hem engellerim hem bir daha bizi aynı bir arada kimse göremez.
Tamam baba sakin ol ne oluyor?
Erkek adamım, iki çocuk babasıyım. Adam ol, düzgün davran. Bak sana geçen de söyledim. Beni illa bu raddeye getirme. Sinirlenmemden zevk alıyorsun. Sinirlenmemden zevk alamayacak hale de getiririm seni. Öyle şeyler söylerim ki bak öyle şeyler söylerim ki çok zoruna gider. Adam ol.
Heh, tamam ben de kaldırmadım.
Çocuk çocuk hareketler yapıyorsun.
Kaldırmaya gitti şimdi, kaldıracak abi.
Kaç yaşında adamsın ya? Utan biraz oğlum.
Tamam
Burada biz seninle yayın yapıyoruz. Bize şeref, onur, haysiyeti yap diye seninle yayın yapmıyoruz oğlum burada.
Kaldırayım mı? Kesin soruyorum. Kaldırayım mı?
Kaldır diyorum.
Kaldırıyorum o zaman.
Kaldırıyor musun, kaldırmıyor musun?
Dur bekle.
Tamam e, arkadaşlar bütün izleyiciler şahittir. Bu velet bir daha benim hiçbir şekilde işim olmaz. Böyle yaptığı sürece, böyle adice hareketler yaptığı sürece bir daha bu adamla benim işim olmaz.
Tamam kaldırıyorum dur dur kaldırıyorum dayı dur dur kaldırıyorum dur.
Kaldır.
Paylaşımı kaldır demiştim sana kardeşim. Sen kendin bunu istiyorsun demek ki. Demek ki bize verdiğin değer bu senin. Bu saatten sonra seninle bir arada ben asla durmuyorum.
Kaldırıyorum bekle dur dur kaldırıyorum.
Kaldır kaldır can.
Bana şeref, onur, haysiyet operasyonu çekip burada adamlık taslama.
Vallahi kaldır.
Seni ben adamlığına tüküreyim. Tamam.
Güvenlik abi dur. Kaldır.
Hadi şimdi defol git.
Kaldırıyor postu güvenlik abi, bekle sakin. Çok sinirlendi. Çok sinirlendi.
Dayı, dayı, resim çok kötü ya. Resim çok kötü ya.
Çok, çok sinirlendi.
I'm very very good now. Uh, very strong P K. Uh, lovely. My friend Gökçe and Mef. Uh, Mef, I don't like you. Why?
No, no, no,
Mef don't like me?
Yeah, I don't like you.
no.
Why? What happened now?
Mef, Mef don't like me?
Mef, Mef say, Mef say I don't like Alex.
What?
E, no, you.
Yeah.
True, Alex.
Yeah. What the fuck now?
Yeah, no.
No?
Come on.
Gökçe, Gökçe ne
No.
Why?
yapıyorsun Gökçe?
Ne oluyor ya?
Mef iyi şeyler söylüyorum seninle alakalı.
Gökçe'nin arkan, arkandan itiyor maşallah.
Oh no, this is oh no.
Hayır diyorum ben.
Hayır hayır güzel konuşuyorum.
Hayır diyorum.
Alex, Mef have a girlfriend.
Oh no, this is this is joke. This is joke.
Alex, no joke. Mef have a girlfriend.
This is joke, yes.
No, follow me.
Ne yok?
Follow me.
Joke, man.
Alex, follow me, follow me.
Abi hayır o folloş değil.
Follow me.
Hayır.
Lan bu follow foş'tan hatta direkt. Follow me.
Hayır.
Follow me. Follow değil diyor.
Mı?
Hayır, soyadım.
Yaş kaç bu arada?
Söyleyemem onu.
Yaş kaç kardeşim?
Abi on altı on yedi söyleyemiyorsa bu yani.
on altı falan değil mi?
İşte o söyleyemiyorsa bu zaten.
Tamam kardeşim hadi çık ya buradan.
Tamam.
Hadi bakalım.
Öldüm çıktım. Bunu bekliyordum zaten. Mama yapacağım. Oğlum gülmeyin lan.
Kiss me baby. Bye.
Was weiß?
Bye bye.
You give me kiss?
Ha?
No, give me no, normal, normal.
Sorry, sorry. <laughs> Sorry.
Sorry, sorry, bra, bra, sorry, sorry.
Alles gut, bra.
You say to me, Alex, bra, okay, bra. You say to me, bra.
Okay, bra. Okay, bra.
No, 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 I'm not, I'm not.
Bra. Tak tak.
Me, no, bra.
Tak tak.
Me,
E, e, Schalten Sie Neo Musik ein und machen Sie was ich mach.
Me?
Okay.
Okay.
Okay. Sıfır.
Der?
Do same di, do same di. Nasıl yapmaz oğlum, Adana yürüyüşü lan bu. Bu kız artık Adanalı. Bütün globali Adana'ya davet edip Adanalı yapmayayım mı ya? <laughs> Adana'ya ben daha nasıl yaranabilirim ki? Adana'nın gururu daha nasıl olabilirim ki? <laughs> He?
Nein, du sollst laufen. Da, der will das, der will, dass ich mit Shorts. Map, I have Shorts. I have Shorts. Äh,
Şortum var. Her şeyi görmelerini ister misin?
No!
better.
Oğlum bu yabancı insanlar kıskanç erkeğe ve Türk erkeğine bayılıyorlar ya. Hele ki mefe tapıyorlar resmen, bayılıyorlar ya.
Değiştirecek havamda değilim.
Tamam.
Okey bra. Allah seni, bu ne oğlum, lastik patlamış sesi gibi ya.
Kat Katastrophe, Katastrophe. Jo, Katastrophe.
Toros, Toros'un bagajını kapatır gibi ses çıkarıyor ya. Karıya bak, Mercedes G-Class çıkardığı ses Toros ya.
Yes, Joke? Joke?
Yes çok.
Okay, okay. So, ja, mach, mach. Den Sitz musst du nicht nur machen. Nur äh, repeat äh, this.
You beautiful e, Anna.
No joke. No. You sen tatlısın. Çok güzel. Çok güzelsin.
Thank you. Thank you. Benim e, Türkiye'de değerimi bilmiyorlar Alex.
No problem.
En önemli şey seni takdir etmem.
Yani e, my life bu aralar, my life bu aralar smile you. Thank you.
Oh.
Bu aralar yüzümü güldürüyorsun.
Alter, wie süß. Oh mein Gott. I, I, you smile.
İsmail kim lan? Smile.
Ben senin değerini biliyorum.
Ah.
Thank you. Rüyanda beni gör. Rüya. Hani you sleep my my.
Ah, uh, you you um, you think of me, yes?
You I
Uh, dream, dream. Was was a was a dream? Uh, Mef, I understand. I understand.
okay. Okay.
One minute.
See you later, bra.
See you later. Bye. Good night. Good night.
Good night, bra.
No, no, no. Say sorry. No, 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 no. You, me? No, brother. No, brother.
No, bra. Yes, baby. Okay.
Me? Your fr- I am friend. I'm friend.
No, friend. E,
Yes, friend. Evet, friend. Me, brother.
yüzük yüzük. Okay. Evliyiz biz seninle. Evli. Karı koca. Karı koca. Şşş.
Was sagst du damit?
Okay.
Mef, me, me, balım.
E, you balim my kaymağım.
Yes. Okay.
My my my
Äh, äh, ka-
kaymağım.
again, again, again. Repeat.
Kaymağım.
Kai, Kai, Kai Mom?
Yes.
Kai, Kai Mom.
Yes.
Okay, okay.
Ya.
İyi mi?
Çok iyi oldu. İçine ne giydi?
İçine siyah body.
Tişört mü? <laughs> Body.
Şaka gibi bir çocuk oldum ya yine. Vallahi billahi.
<laughs>
Aa, iyisin lan çocuk.
Bir yan bakış alalım.
Teşekkür. Şimdi yan bakıştan önce öncelikle bu çok sade bir ceket ve sade bir tişört olduğu için Nilay Hanım ee, şey yapmamız lazım.
Hı hı.
Bunu açmamız lazım. Onun için yirmi dördüncü yıl özel kolyeyi de bir taktık mı? Bak,
Evet.
bakar mısınız?
Budur ya. Son parçayı koridora oturttu vallahi, tam oldu. Cuk diye oldu.
Bu kadar. Yormaya gerek yok.
Budur.
Eldiven almadık ama sağlık olsun. Cekiç bilmem ne aldık. Evet, bence güzel oldu bu kombin.
Tamam.
Şimdi bunun altına ee, güzel siyah.
<laughs> Şey yarım <laughs> yarım eşortman.
Ha? Yok yok. Yok. Şimdi bunun altına güzel bir ee, ketenimsi tarzı böyle akacak.
Hı.
Dardan dolu akacak. Yani e, biraz boydan aynadan baktım da kendime. Bu body olmadı ya. Bir sıfır atlet daha iyi gibi olacak gibi hissediyorum.
Sıfır atlet mi? Ceketin altına mı?
Ah.
Ah. <laughs> Ne diyorsun be?
Ah.
Allah Allah.
Şaka bu kız da, bu kız da şaka ya.
<laughs> Ben Arjantin'de kayıt olamıyorum.
Şimdi bunun altına bir siyah atleti giyelim bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Beyaz, beyaz atlet de olmaz kardeşim. Aleykümselam Ütopya. Ya baba ben bu işin mucidiyim ya. Mucidiyim. Böyle siyah pantolon, keten pantolonumuzu da çektik mi?
Merak ettim.
Bunu da çektik mi? Bunu da giydik mi? Yani daha üstü var mı? Nilay Hanım şuna bakar mısınız? Şaka gibi oldum ya. Bakar mısın?
Ay gerçekten oldu.
Yani perişan bir çocuk oldum.
Sen bu işi biliyorsun.
Gerçekten perişan bir çocuk oldum. Aga on yedi gül, on yedi gül. on yedi gül yani. Ne oldu bana birden?
Ama saçını yap tamam mı?
Çok basit bir şey biliyor musun o? İnce bir hareket. Yani bunu da tak.
Dokunuş.
Bakın size göstereyim. Şöyle duracağım. Şuna bakar mısınız? Var mı daha üstü?
Ne yaptın sen ya?
Ne yaptık yine? İki dakikada mı?
Ne yaptın?
İki dakikada her ortama ayak uydururum şu an.
Aynen öyle.
Her ortama ayak uydururum.
Her masada varsın be.
Lan olmadı mı? Lan sen ne anlarsın olmadı lan? Manyak.